Merhaba gençler, herkes iyidir umarım, keyifler yerindedir. Şimdi pillerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu konuda en çok gelen soru zaten pillerden gelmiş. Biraz pille ilgili soru çözüp sonra pil derişimine etki eden faktörleri bir görelim. Denge gibi düşüneceğiz bunu da, biliyor musunuz? Hadi başlayalım. Ay arkadaşlar, pille ilgili ben biraz daha soru çözmek istiyorum. O yüzden pile devam ediyoruz. Pil derişimine etki eden faktörleri işleyeceğiz ama öncesinde birkaç soru çözelim. Hadi hemen başladım. Krom ve bakır var buralarda, görüyorsunuz. Anotu katotu seçelim, pil potansiyelini hesaplayalım. Hemen artık hızlanıyoruz. Bir önceki videoda güzel güzel anlattık çünkü. Şimdi krom indirgenmiş voltu bu. Bakır iyonu da indirgenmiş voltu bu. İndirgenirim, ben indirgenmeyi severim diyen büyük sayı eksi 0,34 ile bu. O zaman bakır indirgensin, bura katot olsun. Krom tarafı da anot olsun. Anottaki tepkimede yükseltgenme olacağı için şunu ters çevir lütfen. Yani artı 0,74 volt. Katotta indirgenme olacak malum. Eksi 0,34 volt. Bitti. Bir potansiyeli kaç volt çıktı? 0,40 Adana. Tamam, geçiyorum. Ne diyor bize? Zamanla alüminyum elektrodun kütlesi azalıyor. Bu ne demek? Şu çubuğun kütlesi azalıyor, içeri giriyor, suya giriyor. Ben hareketliyim, aktifim, ben elektron veririm, ben anotum diyor. Anotta yükseltgenme olur çünkü. Bu elektronları kim karşılıyor? Buradan çıkan elektronları alüminyumdan geldi elektron. İçerideki gümüş iyon. Ay arkadaşlar, pille ilgili ben biraz daha soru çözmek istiyorum. O yüzden pile devam ediyoruz. Pil derişimine etki eden faktörleri işleyeceğiz ama öncesinde birkaç soru çözelim. Hadi hemen başladım. Krom ve bakır var buralarda, görüyorsunuz. Anotu katotu seçelim, pil potansiyelini hesaplayalım. Hemen artık hızlanıyoruz. Bir önceki videoda güzel güzel anlattık çünkü. Şimdi krom indirgenmiş voltu bu. Bakır iyonu da indirgenmiş voltu bu. İndirgenirim, ben indirgenmeyi severim diyen büyük sayı eksi 0,34 ile bu. O zaman bakır indirgensin, bura katot olsun. Krom tarafı da anot olsun. Anottaki tepkimede yükseltgenme olacağı için şunu ters çevir lütfen. Yani artı 0,74 volt. Katotta indirgenme olacak malum. Eksi 0,34 volt. Bitti. Bir potansiyeli kaç volt çıktı? 0,40 Adana. Tamam, geçiyorum.
Ne diyor bize? Zamanla alüminyum elektrodun kütlesi azalıyor. Bu ne demek? Şu çubuğun kütlesi azalıyor, içeri giriyor, suya giriyor. Ben hareketliyim, aktifim, ben elektron veririm, ben anotum diyor. Anotta yükseltgenme olur çünkü. Bu elektronları kim karşılıyor? Buradan çıkan elektronları alüminyumdan geldi elektron, İçerideki gümüş iyonu karşıladı. O halde katot tepkimesi evet. B şıkkını okudunuz. Evet. Pil tepkimesi olmaz. Gümüş elektronu vermiş görünüyor. Hayır. Gümüş iyonu elektron almalı. Ters olmalı tepkime. Bu yanlıştır. Zamanla gümüş elektronun kütlesi artar değil mi gençler? İyon şuraya toplanacak, birikecek. Tuz köprüsünde anyonlar anota gider. Anyonlar anota gider. Evet. Tamam. Buna bakalım. Hücre diyagramı, pil şemasını vermişler. Bu ne demek? Alüminyum yükseltgenmiş, yani anotta olmuş bu tepkime, katotta da çinko indirgenmiş. 1,66 volt yükseltgenmesi. Bunu indirge lütfen, ters çevir. Eksi 0,76 olacak. Mesela pil potansiyelini sorarlarsa cevabımız 1,66 ile eksi 0,76'nın toplamı kadar olmalı. Yükseltgenme ve indirgenme. Ne yapar arkadaşlar toplamı? 0,90 gelir, gelir. 0,9 volt. Evet, şu doğrudur. Pil tepkimesi bakın alüminyum vermiş elektron artı 3 olmuş. Çinko iyonu da almış. Çok mantıklı. Elektronlar alüminyumdan çinkoya gider dış devrede. Anot tepkimesi çinkolu değil, alüminyumlu tepkime yahu Denizli yanlış. Hücre potansiyeli değeri zamanla azalır. Tabii ki pil zamanla duracak çünkü çalışa çalışa bitecek. O yüzden azalacaktır. Böyle sorularımız var. Şimdi pil gerilimini etki eden faktörler nelerdir? Yani E-pili etki eden faktör demek, denge gibi düşün tepkimeyi, dengeyi sağ ya da sola kaydıran faktörleri konuş demek istiyor bize. Dengeyi ürünlere kaydıran her faktör pil potansiyelini artırıyor, biliyor musunuz? Olay bu. Bakın pil tepkimeleri denge tepkimeleridir. Dışarıdan bir etki yapıldığında dengeyi ürünlere kaydırıyorsan E-pil artıyor. Tam tersinde de E-pil azalıyor. Tamamdır. Egzotermik olaylar biliyoruz. Derişime bağlı. Anot ne kadar az, katot ne kadar fazlaysa pil gerilimi o kadar büyüktür derişim anlamında. Bu ezbere bilgiye ezberlemeye gerek yok bence. Şimdi bakın yorum yapacağız.
Gazlar varsa tabii ki basınçta etkilidir. O zaman pil potansiyelini yani E pili neler etki eder gençler? Sıcaklık, madde miktarı, derişim, molarite. Eğer gaz varsa işin içinde basınç. Bu kadar. Çubukların kütlesine, şu çubukların inceliğine, kalınlığına, temas yüzeyine bağlı değil. Değil. Katı çünkü hatırlarsanız katılar ve sıvılar denge etki etmiyordu. pH derişime bağlı. Tamam, tamam. Bunları konuşalım. Mesela böyle bir pil var. Bu pilin gerilimini nasıl açıklarsınız? Birinci kaba su ekliyorsun. Bak şimdi hikaye şu. Birinci kapta hangi iyon var? Nikel iyonu var. Gel tepkimeye nikel iyonu derişimi ne yapar? Su ekledin, hacmi artırdın. Hocam derişim molarite azalır. Terazini düşün şimdi. Nikel iyonu olan ürünler kefesi hafifledi. Şöyle düşün. Bu derişim azaldı. Denge ne tarafa çalışır? Onu artırmak için ürünlere doğru çalışır. Tepkime ürünlere kayarsa da pil potansiyeli artar. Dengeyi ürüne kaydıran her faktör E pili artırır. Ürün oluştukça pil potansiyeli artıyor. Unutma. Anlaştık mı? Peki. B şıkkında ne sormuşlar? Tepkimeyi şuraya yazayım da konuşalım. Nikel ve bakır iyonu arasındaydı tepkime. Tepkime böyle bir şeydi. Bakır katısı. Tamam. Birinci kaba aynı sıcaklıkta nikel iyonları derişimi daha az olan bir çözelti ekleme. Tamam. Sen nikel derişimi daha az bir çözelti eklersen seyreltiyorsun. Yine nikel iyonunun derişimini kıvam diyorsun. O zaman denge ürüne kayar. Pil artar. Bu kadar. Yorumlar böyle. Ya da ne yapılıyor? Nikel iyonunu çöktüren bir madde ekliyorsun. Mesela birinci kaba sodyum sülfür ekliyorsun. O zaman da şuradaki nikel iyonu ne yapar? Çöktüğü için derişimi azalır. Denge ürüne kayar. Pil artar yorumunu yap. Yine aynı. Peki. Aynen öyle. Mesela ikinci kaba bakır iyonu ekliyoruz. Dur tepkimeyi yazayım yine. Nikel, bakır artı 2, nikel artı 2, bakır katısı. İkinci kaba bakır iyonu içeren bir tuz çözersen, tepkimendeki bakır iyonu derişimi artar. Terazinin sol kefesi ağırlaşır. Yeniden dengeye gelmek için tepkime onu azaltmak için ürünlere kayar ve potansiyeli artar. Peki ne diyor? İkinci kaptan. Yine bakır iyonu derişimi artar. Denge ürüne kayar. Tamam.
Böyle. Ya da ne diyor? Birinci kaba 1 molardan büyük derişimde nikel iyonu ekleme. Nikel iyonu derişimini o zaman artırırsın. Denge girene kayar. E pi gibi gibi böyle yorumlar yapıyorsun ya. Onu böyle. Sıcaklığı konuşalım. Pil tepkimeleri endo muydu, egzo muydu gençler? Nasıldı? Egzotermikti. Sıcaklığı artırırsan denge ne tarafa çalışır? Tabii ki girenlere. Girenlere kayınca da potansiyeli azalır. Farkında mısınız? Pilleri sıcak bir ortamda saklamayız. Mesela buzdolabına koyup da saklarız. Niye? Sıcaklığı düşerse tepkime ürünlere kayar. Pil potansiyeli artar. Pilin ömrü uzar yani. Evet. Soğutmak işte pil potansiyelini artıracak. Bakın pil gerilimi artar. Birinci kaba sodyum klorür ekliyor. Ama buradaki klor nikeli alıp suda az çözünen bir tuz, yani çöküyor. Bu ne demek? Senin çözeltindeki nikel iyonu derişimini azaltıyor demek. Çöktürüyor. Denge o zaman ürüne kayar. Pil artar. Bu tür yorumları eminim çok rahat yapabilirsiniz. Nernst denklemi diye bir denklem var. Şimdi eğer iki çözeltinin derişimi birbirinden farklıysa, hani standart şartlarda değil deneyin, bir molara bir molar değilse Nernst'i kullanıyoruz. Nedir bu formül? Vallahi bu formülü ezberleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Şöyledir. Pil potansiyelini bulmak için o tepkimenin standart şartlardaki pil potansiyelini hesapla. Eksi 0,059 bölü N, N alınan verilen elektron sayısıdır. Çarpı logaritma K, ürün bölü giren derişimi yapacaksın şurada. K denge sabiti. Bunu yapmak zorundasınız. Bununla ilgili ÖSYM soru sormuş mu? Sormuş valla. Lütfen formülü aklında tut. Burası çok önemli. Tamam mı arkadaşlar? Nernst eşitliği böyle bir şey. Şimdi bunu soruya dökmek lazım. Standart koşullarda gerilimi bul. Bu kolay iş. Yükseltgenme indirgenmeye bak. Çinko yükseltgenmiş. Bakır sevmemiş yükseltgenmeyi. O zaman yükseltgenme potansiyeli artı 0,76. İndirgenme potansiyeli artı 0,34. T ters çeviriyorsun, onu indirgiyorsun bakırlıyı. Topluyorsun. Bir potansiyeli ne çıktı gençler? 1,1 volt. Bu standart şartlardaki pil potansiyelin. Tamam. B şıkkında diyor ki bakır derişimi 1 çinko 0,01 olsaydı pil gerilimi ne olurdu? Bak ne yapıyoruz. E pil eşittir diyoruz. Şimdi Nernst'i konuşacağız. Eğer standart şartlardaki potansiyel olsa 1,1 yazacağım. Eksi 0,059 bölü N. N kaç? Alınan verilen elektron sayısı 2.
<coughs> Çarpı logaritma K. K dediği ürün derişimi bölü giren derişimi. Bakın net tepkimeyi bir yazalım şuraya. Çinko katısı, bakır artı 2, hop, çinko iyonu, bakır katısı. Denge tepkimelerinde ürün bölü giren yaparken katılar alıyor muyuz biz? Hayır. Üründe kim var? Çinko iyonu. Kaç molarmış? 0,01. Yani K yerine 0,01 bölü ürün bölü giren. Bakır iyonu 1 molarmış. Heh. Logaritma K dediği budur. Hadi yapalım. Pili vermiş 1.1. 0,59 2'ye bölünce ne çıkıyor bilmiyorum. Burayı böyle yazayım. Çarpı, şimdi şurası 10 üzeri eksi 2 mi gençler? Log 10 tabanında eksi 2 de eksi 2 aşağı iner. Log 10 gider. Çünkü log 10 1'dir. Yani şurası eksi 2. Bak ikiler sadeleşti. Eksi ile eksi de artı yaptı. Cevabın 1.1 artı 0,059 bölü 2 oldu. Bitti. Buradan ne geliyorsa. Gelen sayıyı şuraya yazmışlar zaten. Tamam mı? Anlaştık. Tamam. Nernst böyle çözülecek arkadaşlar. Ne diyor bize? A şıkkında standart gerilimi soruyor yine. Biraz önceki gibi. Anotu katotu seçiyorsun. Onun E'lerini topluyorsun. Pil potansiyeli çıkıyor. Hemen yapalım. Nikel elektron vermiş anot. O zaman gümüş alsın elektronu artı 0,80 olsun katot. Pil potansiyeli de kaç volt çıksın gençler? Artı 1,05 volt. Tamam. Soru ne diyor? Nikeli böyle gümüşü böyle alırsan pil gerilimi ne olur diyor. O zaman şöyle yapalım. Tepkimeyi bir yazalım. Net tepkimeyi. Bakın nikel katı, hop nikel artı 2 oldu. Bu esnada gümüş iyonu da gümüş katısına dönüştü. Ama alınan verilen elektronu eşitlemek için şuraları ikiliyorum. Pil potansiyelinde vallahi 1,05 bulmuştuk standart şartlarda. Yani ikisi de bir molarken. Şimdi bana diyor ki molariteleri farklı. O zaman Nernst denklemini kullan diyor. Ben de kullanıyorum. E pil eşittir E0 işte şu 1,05 eksi 0,059 bölü N ki 2'dir. Çarpı logaritma K. K dediği ürün derişimi iyonun bölü giren. Ama girenin karesini almayı unutma. İki tane gümüş var. Burası çok önemli. Ürün 0,01 yani 10 üzeri eksi 3. Nikel yerine 10 üzeri eksi 3 yazacağız. Şu 10 üzeri eksi 3. Bölü giren derişimi gümüşü ne vermişti? 0,1 molar. 10 üzeri eksi 1. R'in karesi 10 üzeri eksi 2 yazıyoruz.
Bitti. Buradan işlemi yapıyorsun. Ne yapar şurası gençler? 10 üzeri eksi 1. Log 10 tabanında eksi 1'de eksi 1 aşağı iner. Şurayı artılar. Yani cevabın 1,05 artı 0,059 bölü 2 ne geliyorsa artık. Geçeceğim. Nernst tepkimeleri böyle çözülüyor arkadaşlar. 0,059'u 0,06'ya yuvarlayın demiş. Oh ne güzel. Şuraya 0,06 bölü 2 yaz. 0,03. Bununla toplam 1,08 yapar. Bakın cevabı isterseniz. Evet. Evet. Tamam. Bu da o tarz bir soru. Yine aynı. Geçiyorum sayısal işlemlere. Burada pratik bilgide bir şey söylüyor. Geri döndüm. Anot ve katot çözeltilerindeki katyon derişimleri 1 molar ise E pil tabii ki standart şartlardaki pil E0 pildir. Biliyoruz, biliyoruz. Peki. Evet. Buraları geçelim. Pil türleri. Evet, buna da bakalım hemen. Pil türleri deyince arkadaşlar piller kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirirdi. İlk derste pille alakalı derste bunu söylemiştik. Kimyasal enerjiyi elektriğe çeviriyorlar. Günlük yaşamda yaygın olarak kullandığımız piller neler gençler? Kuru piller. Kuru piller kumandada falan var. Lityum pilleri cep telefonunda, laptoplarda, bilgisayarlarda var. Civa pilleri, kurşun aküleri, aküler de bir çeşit pildir. Evet, araba aküleri. Bunlar pil. Bu pillerin bazıları ters inmez, yani tek yönlüdür. Şarj edilemezler, biterler. Mesela kalem piller şarj edilebilenleri var ama şarj edilemeyenleri de var. Tek yönlü, tek kullanımlık. Bazıları ise şarj edilebiliyor. İşte lityum iyon pilleri gibi. Bu pillerden en önemlileri lityum iyon pilleridir ve kurşunlu akümülatörlerdir. Aküler de şarj ediliyor biliyorsunuz. Yani böyle bir sözel bilgisi var. Lityum iyon pilleri işte burada gördüğünüz gibi cep telefonlarında, kameralarda, dizüstü bilgisayarlarda lityum pilleri kullanılır. Şarj edilir. Akülere göre daha kısa ömürlüdür. Evet. Bu pilin diğerlerinden farkı özel bir polimerden yapılmış katı bir madde kullanılmasıymış. Peki. Titanyum sülfür kullanılıyor. Bakın katotta indirgenme oluyor. Anotta da lityum yükseltgeniyor. Böyle bir tepkimesi var. Ezberlemek zorunda mıyız bu tepkimeyi? Hayır. En yüksek pil potansiyeli lityum iyon pillerin avantajlı yönüdür. Pil potansiyelleri çok yüksek çıkıyor. 3 volt bakar mısınız? Evet.
Kurşunlu akümülatörler, işte şöyle akü sistemleri var. Otomobillerde kullanıyoruz. Nasılmış bunlar arkadaşlar? Anot kurşun plakalarıymış. Anotta kurşun var. Katotta ise kurşun 4 oksit plakası varmış. Elektriği ileten bir çözelti olarak da zaç yağı, sülfürik asit kullanıyorlar. Pilde gerçekleşen tepkime terstir olduğu için şarj edilebiliyorlar. Bunlar genel kültür bilgileri. Gençler sorarlar mı bilmiyorum. Yani pilin tepkimesini veriyor aküdeki. Bakın kurşun yükseltgeniyor. Elektron vermiş. Kurşun 4 oksitte elektronu alarak indirgenmiş. Net tepkimeyi yazmışlar ve 2 voltluk bir pil potansiyeli üretmişler. Ara sıra şarj edilmesi gerekiyor bunları. Evet. <clears throat> Sorular var. Yani mesela birkaç tane soru çözelim mi? Mesela buna bakalım. Hadi gelin. Kobalt ve nikelden oluşan bir pil düzeneği var. Pardon, kadmiyum. Kobalt değil, kadmiyum. Anotu katotu seçmek için kadmiyum ve nikelin aktifliğini konuşalım. Bunlar indirgenme gerilimleri 0,40 0,25. O zaman en iyi indirgenirim diyen kadmiyum 0,40, bu kalsın. Yani indirgenme potansiyelinin artı 0,40. Yükseltgenmede nikeli ters çevirde konuş eksi 0,25. Eksi 0,25. Hani standart şartlarda olsaydı bu tepkime 1 molara 1 molar pil potansiyeli ne gelirdi? 0,15 volt gelirdi. Evet. Ama derişimler farklı. Bak, kadmiyum 0,1 molar. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi yükseltgenme nikel tarafı değil mi? Tepkimeyi bir net tepkimeyi yazalım. Nikel elektron verdi. Bu esnada kadmiyum artı 2 de elektron aldı. Şimdi senin kadmiyum tarafının derişimi 1 değil 0,1. Yani şu derişim az. O zaman denge girene kaymıştır. Vallahi E pilin şu 0,15'ten az çıkmıştır. Pil potansiyeli azdır. Yani başlangıç pil potansiyeli 0,15 volt. Hayır, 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 bu yanlış. Bakın pil şemasını doğru yazmışlar. Anottaki tepkime bu, katottaki tepkime bu. Birinci kaba sodyum sülfür eklerseniz ki sülfür kim alır birinci kapta? Şurada yazar. Kadmiyum alır. Kadmiyum sülfür suda az çözünüyor. O zaman kadmiyum derişimini azaltır. Denge girene kayar. E pil azalır. Pil gerilimi artar diyor. Hayır. Nerede yanlışlık yapıyorum ben gençler?
Birinci kaba eklersek kadmiyum iyonu azalır. Tabii ki pil azalır. Bu da yanlış. Dur bir bakalım. Zamanla kadmiyum elektrodun kütlesi azalırken evet orası anot. Anotta aşınma olur. Diğeri artar. Doğrudur. Standart pil potansiyeli 0,15 volttur. Standart olanı evet 0,15'tir. Bu doğru. Peki. Hmm. Evet cevap B de C de bana göre. Bakalım mı cevaba? B diyor. 0,15'ten azdır dediğim gibi. Bu yanlış. Burada yanlışlık mı yapıyorum? Birinci kaba sodyum sülfür ekliyor. Sodyum sülfür kadmiyumu alır. Kadmiyum iyonunu alır. Kadmiyum iyonu da derişimi azalır. Denge girene kayar. E pil azalır yahu. C de yanlış gençler. Allah Allah. Ha, tepkimeyi ters mi yazdım ben? Yok. Kadmiyum iyon indirgensin. Sayıları mı yanlış görüyor? Hem indirgenme eğilimi eksi 0,40, nikelin indirgenmesi eksi 0,25. Şu eksileri yeni gördüm. En iyi indirgenen hangisi burada? Nikel. Nikel indirgeniyor ama nikel katot, burası anot. Tepkimeyi ters yazdım. Affedersiniz, tepkime böyle değil. Kadmiyum yükseltgenecek. Şöyle. Nikel iyonu da indirgenecek. Aynen böyle olacak tabii ki. Dolayısıyla kadmiyumu ters çeviriyorum. Artı 0,40 tamam. Öbürü eksi 0,5 tamam. Şurası doğru. Ama tepkimeyi ters yazmışım biraz önce. Çok affedersiniz. Böyle olunca da birinci kaba sodyum sülfür eklediğim zaman kadmiyum derişimini azaltır. Denge ürüne kayar. E pil artar tabii ki, C doğrudur. Affedersiniz gençler, tekrar tekrar. Bursa cevabımız evet. Geçelim. Bazen insan göremeyebiliyor. Hadi bu soruya da bakalım. Çinko ve kurşun arasında muhabbet. Çinko iyonu indirgenmiş. Eksi 0,76 volt. Kurşun indirgenmiş. Onunki daha büyük. Eksi 0,13 volt. O zaman kurşun indirgensin, indirgensin. Ya şöyle yazayım ben. Kurşun iyonu indirgenmeyi seviyor. Ne çıktı indirgenme potansiyeli? Eksi 0,13. Çinko da elektron veririm diyor. Çinko artı 2 olacak. Yükseltgenecek. O da artı 0,76 volt olacak. İkisinin toplamı da pil potansiyelini verecek. Ne yapar? 0,76'dan 0,13 çıkarsa gençler Standart şartlarda tabii. 6'dan 3 çıktı 3, 7'den 1 çıktı 6, 0,63 volt çıktı. Ama onu sormuyor. Çinko metali kurşun metalinden daha kuvvetli indirgendir. Yani indirgendir demek yükseltgenir, elektron verir. Hakikaten öyle. Bak çinko elektronu verdi. Anot tarafı bu. Bu da katot. Zamanla kurşun elektrot aşınırken ama anotta aşınma olur. Çinko aşınır, çinko içeri girer. Dış devrede elektronlar çinkodan bakır kurşuna gider, anottan katoda gidecek. Bu da onu diyor. Cevabımız 1 ve 3 arkadaşlar. İşte pil soruları böyle çözülüyor ya. Pille ilgili çok az bir konumuz kaldı. O da derişim pilleri diye bir konu. Ona isterseniz sonra değinelim mi ya da şimdi bakalım mı? Ne dersiniz? Sonra yapalım sonra. Evet, sizin zamanınızı almayayım. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda görüşelim, olur mu? Size derişim pillerini anlatacağım orada.